Devam edelim. Yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamün aleyküm, hayırlı cumalar hocam. Vakit namazının arkasından o vaktin geçmiş namazını kaza yapsak olur mu?
El, elbette olur.
Evet.
Gayet güzel. Böyle olunca kolay olur ama amması ne ya? Allah Allah. Bir, bu ammaya dikkat çekelim. Şimdi sabah namazını kıldım. Yani güneş doğmazdan önce eğer o kazayı yetiştiriyorsam gayet güzel.
Hocam tam bir örnek var. Arife Hanım sormuş Instagram'dan.
Ha.
Diyor ki sabah namazını saat dokuzdan sonra kılsak olur mu? Bunu sorabilir misiniz?
Sabah namazını?
Sabah namazını saat dokuzdan sonra kılsak olur mu diyor.
E şimdi o kaza olur, eda olmaz. Eyyül amâle ahabbu ilallah ya Resulallah. Allah'a karşı en sevgili iş nedir ey Allah'ın elçisi? Es-salatu li vaktiha, vaktinde kılınan namaz. Sümme eyyü, sonra hangisi? Sümme birrul valideyn, anaya babaya iyilik. Sümme eyyü, sonra hangisi? Sümmel cihadü fi sebilillah. Sonra da Allah yoluna malıyla canıyla hizmet etmek. Yani demek ki illa vaktinde kılınan namaz. Dokuzdan sonra kıldığımız eda değil kaza olur ama yine de sünnetiyle birlikte kılmak gerekir.
Kaza. Öğle namazına yirmi yirmi beş dakika kalana kadar sünnetiyle beraber kılabilir.
Kala, ha, ona kılabilir. Sünnetiyle birlikte kılarız. Evet.
Peki bu her namaz ardından o vaktin kazası meselesi
Elbette güzel ama dedim. O amması ne? Sabah namazından sonra sabah namazını kıldım. Daha güneşin doğmasına yirmi dakika var. E, gayet güzel. Kılabilirim, kazayı kılabilirim. Ama ben sabah namazını kıldım, güneş doğdu. O zaman kazayı kılamam. O gün kazayı kılamam. İkindi namazını kıldım, akşam ezanı okundu. Bu sefer ikindinin arkasında o kazayı yapamam. Ama ikindiyi normal vaktinde kıldım. Kazayı da kılabilir miyim? Kılabilirim. Kazayı da arkasından derhal kılabilirim ama öyle değil. Normal ikindi namazını çok geciktirdim. Geciktirdim. Hatta ben ikindi namazını bitirdim, akşam okundu. E o zaman kazayı kılamam tabii.
kılamaz.
Yani bu iki vakte dikkat etmek lazım. Yani öteki beş vakit namazın arkasından kazalarımı kılmam kolay olur.
Sıkıntı yok. Tabii.
Çok kolay olur. Evet.
Öğleni kıldı, arkasından öğlenin kazasını kıldı.
Kılabilir tabii.
Akşamı kıldı, arkasından kaza.
Arkasından kaza kıldı, arkasından kaza.
Yatsıyı kıldı, arkasından kaza kılabilir.
Vitri kıldı, arkasından vitri kılabilir. Evet.
Mahsurlu değil. Peki yine bir video sorumuz var. İzleyelim, görelim.
Selamün aleyküm. Hocam, insanlara lakap takmak günah mıdır?
İnsanlara, kişilere lakap takmak günah mı? Ee, hepimiz şahit olmuşuzdur çevremizde, ne bileyim, özellikle öğrenci arkadaşlar, kardeşler izliyorsa sınıflarda da böyle vardır, hani lakap, lakabı olan arkadaşlarımız da vardır.
Yani
Ya da köylerde vardır lakabı olanlar.
kötü lakap yani ama maalesef kötü lakap takma. Yani Topal Bekir, Kör Hüseyin, Deli Hasan. Evet. Yani bak ya güzel sözler dururken niye böyle ederiz acaba? Yani bu yanlış işte. Rabbimiz buyuruyor ki birbirinizle alay etmeyin. Birbirinizi ayıp ve la telmizu enfusekum. Bak başkalarını ayıplamayın diyor. Kendi kendinizi ayıplamayın. Tabire bak ya. Niye Müslümanlar bir bütün, bir, bir bütündür. Yani ben başkasını ayıplamam, aynı zamanda kendimi ayıplamam. Ya Allah'ın şu sözüne bakın, mucize bu kelam bunlar ya. Ve la telmizu enfusekum. Kendi kendinizi ayıplamayın. Ee, ve birbirinizle alay etmeyin. Kötü lakap tak, takmayın. Bu, bu üç şey yapan fasıktır, yoldan çıkmadır. Feulâike humuz zalimun. İşte bunlar zalimlerdir. Rabbimiz böyle buyuruyor. Bize Edep suresi. İlim meclislerinde aradım, kıldım, talep. İlim geride kaldı. İlle edep, ille edep. Edep bir tacımış nuru hudadan, onu koy başına, kurtul beladan.
Evet.
Evet efendim demek.
Hucurat suresi on birinci ayet değil mi hocam?
Ya Hucurat suresi on birinci ayet.
Buyurduğunuz. Birbirinizi ayıplamayın, birbirinizi incitici, aşağılayıcı, kötü lakaplarla çağırmayın.
Çağırmaya. Demek bu kötü lakaptan vazgeçelim. İyi lakap olmayınca şad olsun. Lakabı kavgacı. Halbuki melek. Hala da bilmiyorum niye o lakap verildi. Ben müftüydüm. Madem bu da hocam. Hatta bir cami, yapılan bir camiye adını Kavgacı Osman Efendi Camii diye de verdim ya.
Caminin ismi.
Hani <laughs> kavgacı. Halbuki melek yani. Melek hiç kavga. Nasılsa bu işi isim gelmiş işte. Lakap deyince bunu koymuşlar yani.
Evet.
Halbuki melek bir insandı ya.
Demek ki ayetle sabit, ayette yasaklanmış. Hucurat suresi on birinci ayet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.